Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cihan Mert. Metin iki Marmara bölümünün beşinci serisiyle karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi iki tane otuz dört level cengaver bulunuyor. Bu cengaverlerin üstüne parıl parıl parlayan itemler aldık. Yeni itemler aldık. Peki bugün ne yapacağız? Bugün yüzde yetmiş beş X P eventi ve yüzde yirmi drop eventi devam ediyor. Nesne Market'ten satılan free ürünler, beleş ürün, beleş ürünler hala kataloglarımızda duruyor. Onlardan alıp direkt vadiye ışınlanacağım. Ninja'mıza da bir tane yay alıp okuyla birlikte çekeceğim. Ee, şamanımla birlikte de space tuşuyla ona yardım etmeye çalışacağım. Abi hiç hız kesmeden ilk önce bir biyolog görevimizi verelim. Güzel geçti. sekiz tane kaldı. dokuz tane kaldı. Güzel. Geçti. Şöyle bir oyun görevlerinden ben bir yayımı alayım arkadaşlar. Fırtına elçisi. Şamanımızı da alalım. Çan alacağız yine. Yankı. Şöyle geldik simyacı abimizin yanına. Ejderha taşı görevlerimizi alalım. İlk on tane düşürdükten sonra tekrar geri geleceğiz. Onları vereceğiz. Sonra tekrar bize dört tane düşürmemiz için bir tane hak verecek. Abi inanılmaz ya. Her yerde hileci var. Her yerde hileci var ya. Event de mi yapamayacağız abi? Şuna bakar mısın? Abi şu adama bakar mısın ya? Bak bu adam yerden otomatik yang toplama almış. App'le almış bunu. Bu adamın büyük ihtimal hırsızın eldiveni de vardır. App'le alanın eldiveni de vardır. Bu adamlar çete, bu adamlar banlanmıyor ya. Ne abi bu adamın ismi? Hasikome. Abi bu adamın ismine bakar mısın? Hasikome. Ve bu adam burada dünyaları kazanıyor. Bu adamın sadece bir tane çarı olduğuna da inanmıyorum yani. Farklı C L'lerde dokuz tane çarı vardır bu adamın. Abi şansa şöyle bir tane yer buldum. Orada bakalım. Şuna otomatik hava alacağım. Bir dakika. Bunu kapat abi. Özütü buna ver. Sen de buna biraz pot ver. Bu sefer farklılık yapacağım. Otomatik hava ninja'ya bırakacağım. Şöyle bırak abi. Çağır bunu da. Vur bakalım kaç vuruyor. dört yüz elli vuruyor. Şamanımız kaç vuruyor? üç yüz vuruyor. Yani idare eder. on beş kırk dokuz. Bakalım nasıl geliyor. on beş hiç gelmiyor gibi bir şey aslında ya. Şaman iyi vuruyor abi. Hatta ben şamanla bir delilik yapacağım. Bineğe bin abi. Pelerine bas. Gel abi. Bakalım kesebilecek miyiz?
Abi sıkıştım. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Böyle kesemeyeceğiz. Bas abi pelerine. Nerede abi bizim bineğimiz? Ama senin de gelmen lazım şamancağız. Böyle artılayalım abi. Allah ben yattım. Ne oluyor oğlum? Ben bir kontrolü elime alayım. O zaman gireyim yayına. Abi şöyle bindim tekrardan bineğime. Pelerine bastım bakalım. Nasıl olacak? Şamandan pot basmayı unutmayalım. Dampere E T P geldi abi. Şu an güzel X P geliyor. Hiçbir şey basmadığım halde. Pantere okey. Kart seti geldi. Şöyle abi tekrardan basalım. Aa. Sizlerle birlikte tekrar basalım. Çağır abi tekrar. on beş kırk yedi. Şaman ölecek gibi duruyor. Ölme. Öldük. Yine iyi kesiyoruz ama biraz daha güçlenmemiz lazım. Arkadaşlar tekrardan bu odaya geldim. İkisini de otomatik hava bırakacağım. Şöyle özütlere basalım. Şöyle bakalım. Saat on iki otuz dört. on iki otuz dört. on sekiz on altı. Bakalım bir saatte ne kadar X P gelecek. Otomatik avda hiçbir şey ellemeyeceğim bakalım. Arkadaşlar toplam bir saat kırk dakikada on sekiz falan X P'ydi. Kaç gelmiş? otuz sekiz olsa otuz sekiz X P kasmışız. Buna bakalım. Evet, ikisi de aynı yani. otuz sekiz X P kasmışız. Bir buçuk saatte bence çok az gelmiş. Yani otomatik avda bırakmama rağmen. Gerçi hiçbir yerde yer yok. Herkes kasılıyor. Yarısı hileci, yarısı emekçi kardeşlerim kasılıyor. Burada kasılamıyoruz. Ee, örümcek zindanına gidebilirim ama. Ben pazar yerine gideyim. Birlikte gelin bir item bakalım. yirmi, yirmi birlik ninja kapşonu, beşgen kalkan bakacağım. Eğer bulabilirsem benim için güzel olur. Arkadaşlar otuz beş eme gördüm şöyle bir zincir kapşon. Şunu alalım abi, hayırlı olsun bize. Bakalım başka var mı arkadaşlar? Başka alınabilecek bir şeyler yok. Şimdi de örümcek zindanı birinci katına geldim. Şu girişte otomatik ava bırakacağım yine. Bakalım bu bir saat, bir buçuk saatte ne kadar kasacak. Şöyle bir petlerimizi çağıralım.
Bu sefer Ninja'dan bakalım. elli dört nokta otuz dokuz saat on dört elli iki. Şöyle bir başlatalım. Kassın böyle bakalım. Arkadaşlar bir saat gibi sürede bir level atladı. Bir de bir buçuk kutuya yakın X P kastık. Şöyle bakalım master olacak mı? Olmadı. Ninja'mıza gelelim. Şöyle. Şimdi bir de kendim kasmaya deneyeceğim. İleri gideceğim bakalım. Nasıl neler yapabiliyoruz. Şöyle birlikte bir başlayalım. Okla ben bir çekeyim şöyle. Kardeşim bura gelen geçen hanı olmuş. Sen bana gelmiş dolu diyorsun yani. Kesemiyorsun da yani odayı. Anladın mı? Yandan falan alacağım işte iki üç. Fazla K S de atmıyorum yani kanka. Dolu reis görmüyor musun? Ben şu kırmızı odaya bir bakayım. Böyle üç beş slot güzelce kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fazla durmayacağım zaten burada. Bakalım X P nasıl? otuz elli beş falan. Güzel geliyor. Ben bunu eşit yapmamış mıyım ya? Şöyle eleman vursun. Arkadaşlar otuz altı level olduk şöyle. Şimdi gidip Jinhe görevlerini yapıp bu karakterlerimizi evlendirmeye çalışacağım. Belki bugün olmaz. Ya da yapmaya çalışacağım. İkisinin de bu görevlerini yapmaya çalışacağım. İlk önce şamanımı götüreceğim. İlk önce şamanımınkini yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Şuradan yaşlı kadından evlenmek istiyorum diyeceğim. Görev o değil miydi? Gümüşçünün intikamını al. Evet doğru bu. otuz tane. Hemen gidelim Jinhe'lerin yanına. Jinhe'lerin iki tane yeri vardır. Bir tanesi burada. Bakalım burada var mı? Şöyle bakalım. Moralsiz, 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 moralsiz. Buralarda yok herhalde. Şu aşağıya kadar bakalım. Burada da yoksa diğer yere gideceğim. Enjung var. Burada yok. Arkadaşlar şuralarda ilk yer. Şu gösterdiğim kısımda. Diğer yere bir gidelim. Arkadaşlar bir başka bölgede şurası. Haritamızın şu kısmında genelde bu civarda çıkar. Ama tabi buralara da kaydığı oluyor.
Burada kesmişler. Ben bir C H atayım bakayım. Arkadaşlar şurada ilk Jinhe'mizi gördüm. Dediğim gibi şurada. Ben size ilk kestiğimi göstereceğim. Diğerlerini göstermeyeceğim. Sırf nerede olduğunu göstermem için. Bakalım kabul etti mi? Evet, kabul etmiş. Ben de bir diğer tarafa bakayım. En son kestikten sonra kayda girerim. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim kaç tane kaldı. Nereden gösteriyorduk lan? on sekiz tane kaldı Jinhe görevi. Onun dışında ben size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Babam dün çara girmiş. Şöyle Efsun değiştirme atmış. on kritik, yirmi yank düşürme. Bunu getirmiş. Şöyle göstereyim. Ninja kalkanına yirmi şeytan, yirmi ok serse-, sersem getirmiş. Buna sersem on iki zeka getirmiş. Onun dışında şunun süresi bitmiş, bunu vereceğim. Bunu biz kullanırız artık. Yeni itemimiz bu oldu. Babam biraz itemleri almış. Bir de kostüm çıkartmış arkadaşlar. O kostümü de verelim. Bu kostümü satacağım ben. Satana kadar üzerimizde dursun. Şimdi tekrardan Jinhe görevini yapmaya gideyim. Abi her yeri istila etmişler ya. Her yeri ya. Kesemiyorum ya. Vallahi kaldık on sekizde. Şu, şu çarın da bir duruşunu göstereyim. Vuruşunu da gösterelim. Hem duruşu hem vuruşu. Çok güzel olmadı mı ya? Ben inanılmaz beğendim. Şöyle beraber son Jinhe'mizi keselim de. Evet. Gümüşçünün intikamını aldık. Zor da olsa uzun uğraşlar sonucu görevimizi tamamladık. Şimdi yaşlı kadına gidelim. Geldik abi, bir dakika, sen ne diyorsun ya? Bozguna uğrattım ve söz yüzünü almış bulunmaktayız. Diğer videoda Ninja ile Şaman'ı evlendiririz. Ondan sonra yolumuza bakarız. Bakayım başka şu itemler var. Sonra kasarız beraber.